Efendim şu anda Trabzon Of'tayız. Sizin için güzel bir börek ve pide salonuna geldik. Batuhan Bey ile birlikteyiz şu anda. Kendisini hem tanıyacağız hem de görmüş olduğunuz gibi bu güzel lezzetleri kendisinden öğreneceğiz. Önce sizi tanımak istiyorum.
Batuhan Anadolu ben.
Hı hı.
Normalde dövmeciyim. Dövme ve piercing uzmanıyım.
Hı hı.
Babamın yüzünden börekçi oldum. Şimdi börek yapıyoruz.
Neler var? Tek tek kalem kalem sayalım.
Tabii kır pidesi var. Peynirli, patatesli, kıymalı, işte Karadeniz pidelerimiz var.
Hı hı.
Patlıcanlı bile pide yaptık zamanında.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Hı. Börekler çok lezzetli. Nedir bu lezzetin sırrı peki?
Nedir? Yani sloganımızda mesela belirtmişiz.
Hı hı.
Kalite asla tesadüf değildir.
Hı hı.
Yağın ucuzunu kullansam, unun ucuzunu kullansam, kaşarın ucuzunu kullansam bu kadar tatlı olmaz. Veya bu kadar lezzetli olmaz.
Evet. Evet.
Daha sonrasında mide yakabilir. Ya bayağı büyük sıkıntı var.
Aynen. Özellikle kıymalı böreklerde çok sıkıntı yaşanıyor.
Tabii ki. Hani ben reflü hastasıyım mesela.
Hı hı.
En ufak şeyde midem yanar.
Hı hı.
Şu an ben rahatlıkla bütün böreklerimi yiyebiliyorum.
Evet.
Çünkü yağım hep üst segment. Gerçek tereyağı kullanıyorum. Kendi mandıramız var.
Hı hı.
Mandıradan getiriyoruz tereyağını.
Hı hı. İşte bu avantajlarınız var aslında sizin.
İşte evet.
Yani kendiniz hem üretici olduğunuz için bu büyük avantaj.
Tabii ki.
Peki sizin sadece burası değil başka şubeleriniz de var.
Tabii 5 tane daha şubemiz var.
Nerelerde?
Rize'de var ağırlıklı olarak.
Hı hı.
Ya buradan ileri İstanbul'a kadar yolumuz var işte.
Evet.
Yavaş yavaş gideceğiz.
Altın tepsi her yerde göreceğiz artık. Bu lezzetleri siz de tadacaksınız değerli izleyicilerimiz.
Fazlasıyla.
Sadece Karadeniz'e gelmeniz gerekmeyecek bunun için.
Tabii tabii yakında İstanbul falan her yerdeyiz.
<laughs> Evet. Biz de teşekkür ederiz efendim. Güler yüzünüz için, lezzetli börekleriniz için, bizi güzel ağırladığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler.